Vakıfın asıl gayesi dediğimiz gibi bu sanatları düzgün bir şekilde yaymak, gelecek nesillere aktarmak. Geçmişten bize geldi, bizden de gelecek kuşaklara en doğru şekilde, en güzel şekilde ve geliştirerekten, geçmişe sahip olup geleceğe üzerine kataraktan. Bu önemli bir faktör. Çünkü geçmişi kenara koyamayız biz. Eğer koyarsak kopar. Dolayısıyla ona sahip olmamız lazım. Onun üzerine onu bozmadan yenilerini eklememiz lazım. Bunu yapıyoruz. Bunu öncelikle eğitimle yapıyoruz. Daha sonra sanatçılarımızı bir araya getirerekten beraber neler yapılabilir düşüncesinden hareketle işler yapmaya gayret ediyoruz. Bu kimi zaman sergiler oluyor. Güzel eserler bir araya getirilerekten sergileri yapılıyor. Kimi zaman bir proje dairesinde bir projeyi alıyoruz. O projeye mümkün olan iyi sanatçıların hepsini kataraktan o projeyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu hususla ilgili birçok koleksiyon hazırladık. Bunların kitaplarını bastık, albümlerini bastık. Bu kamuoyunda ciddi manada bu hususla ilgili neler yapıldığının görünmesi hususunda önemli bir kaynak oluyor bu albümler. Belki o koleksiyonları senede bir açılan sergilerde görülebiliyor ama o kitaplar o koleksiyonda nelerin olduğunun ortaya konması ve devamlı görülebilmesi için ve geniş kitlelerin görmesi için önemli bir kaynak oluyor. Bunları gerçekleştirdik. Bu zamana kadar geçmişten günümüze İstanbul Laleleri diye ilk onunla başladık. Bir albüm hazırladık, bir koleksiyon hazırladık. Peşinden İstanbul Minyatürleri, Boğaz ve Erguvan, İstanbul'un Yüzü, akabinde Mehmet Akif Ersoy'un, milli şairimizin şiirlerini, onun 75. ölüm yıl dönümü münasebetiyle 75 tane levhadan oluşan bir koleksiyon hazırladık. Bunun albümünü çıkardık. Bu albümleri mümkün mertebe en iyi şekilde basmaya çalıştık. En iyi kalitede basmaya çalıştık. Birebir görünmesini sağladık.
Ama hepsinden önemlisi büyük bir projemiz var. Onunla uğraştık ve nihayete getirdik. O da Ahmet Karahisari Mushaf-ı Şerifi. Bu Kur'an-ı Kerim Topkapı Sarayı'nda bulunan bir Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an-ı Kerim'in kıymeti, özelliği bizim sanatlarımızın en güzel şekilde orada olduğunun ortaya konması açısından önemli. Bu Kur'an-ı Kerim'in manevi boyutu o başka ama sanat açısından dünya kütüphaneleri içerisinde çok mühim bir yerde olduğu sanat erbabının, sanatsever erbabının müttefik oldukları bir husus. Biz elhamdülillah bunu birebir yapmaya gayret gösterdik ve sonuna geldik. Bununla ilgili ilk başta denemesi olsun diye deneme baskılarını görmek açısından Yasin-i Şerif kısmını bastık o Kur'an-ı Kerim'in. Bu bir deneme çalışmasıydı. Şu an ortada olan o ama kısa zamanda, bir ay gibi kısa bir müddet dahilinde inşallah Kur'an-ı Kerim'in hepsi ortaya konmuş olacak. Hakikaten uzun bir çalışma süreci, 6 yıllık bir süreç bu. Ve çok ciddi çalışılaraktan. Baskıda iddia belki şeydir ama gelinebilen en son noktadır. Bunu başardık elhamdülillah. İnşallah onu da Ramazan ayında gün yüzüne çıkarmış olacağız.